Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız yaklaşık. Yanlış hatırlamıyorsam yüz ikinci bölümü hoş geldiniz. Uzun oldu. Bayağı oldu. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir çünkü hastayım. Gripim yani. Abi kaybeden ne yapsın biliyor musun? Kaybeden ah, diyemiyorum bir dakika. Kaybeden hani şu Punch Out vardı ya, Punch Out. Hani rock and roll müziği. Onun hani otomatik. Onun şey on saat versiyonu yapsın. Ay çok kötü. En sevdiğim. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Ay hastayım. Ananın dıt. Aha. Aha. Çatal bir onu yapmayacaktı. Hoş.
Uno.
Aa. Ne? Abi imkanı yok. Ya siktir git, gözünü seveyim ya. Aha. Eee kazandık. Wow, kazandık işte. Oh yeah.
Super duper.
Rock and roll baby. Para, para Çin mi? Oğlum. Çinli bu. Çinli Hintli oldum lan. Bu ne oğlum? Aha, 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 aha. Teşekkürler. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Amına koyayım. Amına siktim çocuğu.
Atlan Ayıdala, anana vurdu bu yere senin Ayıdala. Aynen siksin. Ya Ayıdala ananı ormana götüreyim de ayıda ayıda sikiş. Ananı sikerim ayıdala kaçma. Kaçma orası bir sikti bir çocuğu. <laughs> Lan ben piç. Bana oğlum bana atma lan. Ben de lan görürsün lan al ben sallıyorum ne oldu? Bak yine buna. Ha ha onları da koydum. Bu da sekiz olsun. Ha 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 ha. Siktim ben lan oğlum siktim. Vallahi siktim geliyorum. Tamam o aldı diyelim. Tamam ben de sana sürprizim var. Tut bakalım işte bu.
Uno.
Ay kaç kaç. Artık.
Uno.
Artık at diyor. Ana piçe bak gerizekalı. Aha mal. Orospu oynuyorsunuz var ya. Orospu oyunu oynuyorsunuz. Rezillik. Vermiyorum lan. Vermiyorum bacı. Vereceğim biraz alın.
Uno.
Ananın amı. Aman kodum kazandım.
Super duper.
Oh yeah. Ay. Gitarlı sahibi hiç sevmedim kaldı. Cemi mi? Oğlum Cemi var lan. Fly Cemi. Cemi ye. Lan iki kere aradı. Ben de ben de bekle. Tutun amına. Bekle. He, mavi.
Geliyorum. Psikopat. Psikopat geldi be, psikopat geliyor. Ebeniz geliyor. Ebeniz. Ay sikeyim. Ananı sikeyim ya. Aha. Siktim ben oğlum.
Uno.
Tut bakayım. At engeli at. At engelleri. Tamam. Ma yeşil ya da mavi. Tahminen. Yeşil. Bakalım.
Uno.
Hit uno, hit uno, hit uno.
Uno. Uno.
Mavi lan. Yürü. Mavi. Öde. Öde. Ananı sikeyim.
Oh.
Aha salak.
Super duper.
Salak. Atasası ki bana yok. Sen benim mi? Oğlum. Merhabalar. Artı iki oran da mavi olsun diye. Ha ha. Ne yaptın? Piç. Delaktan. Amına koyayım seni. Delaktan. <laughs> Ananı sikeyim. Ha ha ha. Yeşil dese gidiyor.
Uno.
Bu kadar basit lan. <laughs>
Super duper.
Oha! Bir baba oha. üç yüz. Of. Baba işin rengi değişti baba. dokuz dakika oldu arkadaşlar, devam edelim.
Fly cebi diri mi? O ne alaka lan? Dry mı? Ne alaka oğlum? Pardon. Ya enayi gibi. Şuradan mavi alalım da. Hemen burası iki kalsın. Hemencik. Ha ha ha. On, on bir, oha. Ha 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 ha. Tamam, o kırmızı dedi ya, çok kötü oldu işte. Hatta bir onu demeyecekti.
Uno.
Oğlum. He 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 he. Ha, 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 ha. Çok büyük hata yapıyorsun abi. Hii. Nah çıktı. Ananın amı. Aha. Bu oldu bunu tamam. Çok kötü bir şey bu. Bekle. Bu derse bile ona artık yatıp dört olsun diye. İşte. Kırmızı. Sarı oldu. Lan çekmez sana yakalandık kardeşim. Aha. Aha.
Uno.
Yarrak çekmez sana yakalandık. Alaka amına koyayım. Gittik. Öldük.
Uno.
Ya bana ne, beni sal. Beni sal, beni, beni sal.
Uno.
Bas.
Uno.
Aa, Ananı ya siktir git, gözünü seveyim orospu sikti bir çocuğu. Orospu siktimin evladı.
Don't stop now.
Oğlum. Evet, son bina kaldı.
Nadiş mi? Oğlum. Yavur isim lan o, neredesin lan? Aha gördüm. Ay. Aha. Artık yadan dolayı galiba olsun. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oğlum şarkı lafını kıyım. Tamam, aa, mavi mavi olur olur. Vallahi olur. Rita var. Ananı sikeyim. Rita'yı yıkmadı. At at geri de gel. Orospu çocuğu. <laughs> Ya siktir git, gözünü seveyim ya. Sonra aldı ya, çok kötü oldu. Acele et diyor. Adam haklı. Ya siktir git, gözünü seveyim ya. At engele. At falan dört kaldı. Mavi de mavi de alırız. Mavi de alırız. Ah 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 ah. Makas atan kişi ben. G T A beş roleplay gibi. Basmıyorum lan. Ananı sikeyim. Hatta bir savaş çıkan ben. <laughs> Ananın amı.
Uno.
Aha teşekkürler.
Uno.
Teşekkürler. Eee. Ananı sikeyim.
Uno.
Taşlar mı geçiyorsun oğlum? Şey... Ya yürü git.
Gittik.
Uno.
Ya siktir git, gözünü seveyim ya.
Don't stop now.
Neyse müziği de kapa amına koyayım, müziği kapa. Neyse. Neyse arkadaşlar, yüz ikinci bölümün sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoları seviyorsanız lütfen video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.